Merhabalar, ben İstanbul Gedik Üniversitesi Çocuk Gelişimi Programı Öğretim Görevlisi Neşe Duran. Farklı kültürler için farklı anlamlar taşıyan ergenlik dönemi aslında çok yeni bir terimdir. Fakat günümüzde tüm dünyada, ülkemizde ve tüm dünyada kabul olmuş tanımı cinsel olgunlaşmayla başlayıp sosyal statüye erişme durumudur. Hipofiz bezine, büyüme hormonunun salgılanmasıyla ilgili bezlere emirleri veren tamamen beyindir. Anne karnından başlar, ergenlik döneminin sonuna kadar gelişimi devam eder ve beyin gelişimini biz yirmili yaşların başlarında tamamlanmasını bekleriz. Ergenlerde bir takım riskli davranışlar görünür ve bu riskli davranışlardan dolayı ergenler ve aileleri toplumda bir takım sorunlar yaşarlar. Unutmamamız gerekir. Bireysel farklılıklar çok önemlidir. Her bireyde farklı zamanlarda, farklı hızlarda belirtiler görülebilir. Sıralama aynıdır fakat zamanlamalar değişebilir.